Bu hafta gezegenlerin konumlarından kaynaklanan enerjilerle dolu bir döneme giriş yapıyorsunuz sevgili balıklar. Güneş'in Boğa burcunda olması duygusal ve sabit enerjilerin etkisini hissettirirken, Ay'ın Terazi burcundaki konumu ilişkilerde denge arayışınızı ön plana çıkarıyor. Özellikle bu haçlı enerjiler iş ve kariyer hayatınızda dengeli adımlar atmanızı sağlayabilir. Aşk ve ilişkiler alanında Venüs'ün Koç burcunda seyahat etmesi tutkulu ve cesur bir tutum sergilemenize neden olabilir. Balık erkeği, duygularını cesurca ifade etmekte daha rahat olabilirken, balık kadını, ilişkilerinde daha fazla özgünlük ve spontanlık arayabilir. Bu hafta partnerinizle iletişimde açık olmalı ve duygularınızı cesurca ifade etmelisiniz. İş ve kariyer alanında Satürn'ün Balık burcundaki konumu, disiplinli ve kararlı adımlar atmanız gerektiğini vurguluyor. Mars'ın Aslan burcundaki etkisi, yaratıcılığınızı ve liderlik yeteneklerinizi ön plana çıkarabilir. Bu dönemde projelerinize odaklanmalı ve hedeflerinize emin adımlarla ilerlemelisiniz. Sağlık konusunda dengeli beslenmeye ve düzenli egzersize önem vermelisiniz. Bedeninizle ve ruhunuzla uyum içinde olmak için yoga veya meditasyon gibi aktivitelere zaman ayırmak size iyi gelebilir. Bu hafta içsel denge ve huzur arayışınız ön planda olacak. Finansal durumunuzda Uranüs'ün Boğa burcundaki etkisi sizi beklenmedik fırsatlarla karşılaştırabilir. Harcamalarınızı kontrol altında tutmalı ve maddi konularda sağlam adımlar atmalısınız. Gelir ve giderlerinizi dengelemek için detaylı bir bütçe planı yapabilirsiniz. Tavsiyelerim arasında duygusal ve zihinsel dengeyi korumaya özen göstermeniz ön plana çıkıyor. Bu dönemde içsel yönlendirmenize ve sezgilerinize güvenerek hareket etmelisiniz. Kendinize zaman ayırın, iç sesinizi dinleyin ve hayatınızın her alanında dengeyi sağlamaya çalışın. Bu hafta dengeli ve kararlı adımlar atarak hem duygusal hem de profesyonel hayatınızda başarıyı yakalayabilirsiniz, sevgili balıklar. Enerjileri doğru yönlendirerek hedeflerinize emin adımlarla ilerleyin ve kendinize olan güveninizi koruyun. Unutmayın, her zorlukla başa çıkabilecek güce sahipsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Haftalık burç yorumlarınız yayınlandığında haber almak için abone olup bildirimleri açabilirsiniz.